Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün görev yapacağım. Arkadaşlar bu arada dün şu biriktirdiğimiz yerleri açtım. Öyle biriktirmek biraz kötü geldi. Şimdi çift hesaplaşma oynamayacağız arkadaşlar. Kupalı kaçış modunu oynayacağız arkadaşlar. Ama o çift hesaplaşma olmuyordu değil mi arkadaşlar? Olmuyor arkadaşlar. O zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? Çift hesaplaşmadaki görevimi yapayım bari arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de onu yaparım arkadaşlar tek başıma. Görevlerimden oyuncular.
Time to spill the tea.
Arkadaşlar buradan kimi seçsem?
Time to spill the tea.
Bunlar da varmış arkadaşlar.
Looking for a snack.
Ama ben Pika seçeyim arkadaşlar.
I'm here to slay. Get out of my way. I'm here to slay. Get out of my way.
Kardeşim de Angelo'yu almış bu arada bugün arkadaşlar. Dün günlük kutu efsanevi olmuştu arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetim az çekiyor. Arkadaşlar internetimi düzeltip geleceğim. Evet arkadaşlar bu arada daha ikini kazandık ve sprey verdi. Görevim vardı. Onu da verdi arkadaşlar. Ben hızlıca bir maç daha yapıp geliyorum. Size sonucunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar internetimi düzelttim ve geldim. Kaç kardeşim kaç. Saklan oraya. Çalıya gir. Arkadaşlar internetim gitti. 2 dakika durun. Neyse tamam düzeldi arkadaşlar biraz. Yenildik arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrar oynayacağız.
Arkadaşlar kusura bakmayın, internetim çok zayıf çekiyor. Evde şu an bir sürü kişi internete bağlı çünkü. Arkadaşlar Ramazan'da oruç tutacak mısınız bu arada? Ben tutacağım. Kardeşim full doldurdu ama golsüz işte. Yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar kardeşim tam bir golsuzluk yaptı. Kardeşim öldü arkadaşlar, her zamanki gibi. Allah arkadaşlar Barley sıkıştı. Barley sıkıştı arkadaşlar ama Dynamike geldi. Allah! Arkadaşlar Frank nereden çıktı arkadaşlar? Allah mısır patlattı. Canım bitti arkadaşlar. Allah arkadaşlar yüke bak. Vurdum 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 arkadaşlar. Vurdum vurdum vurdum. Çok iyiyim arkadaşlar. Ölecek. Ölecek. Ölecek arkadaşlar. Öldü. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi hasar veriyorum. Ama baz da bayağı yüksek arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Öldüm. Ve çift hesaplaşma. Hesaplaşmaya kaldık. Allah'tan kazandık arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar geri. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkış dedik ve buradaki geldi. Bakalım dünkü gibi yapabilir miyiz arkadaşlar? Tıkladım. Gizemli! Arkadaşlar tek de gizemli. Bastı efsanevi. Arkadaşlar iki günde 2 gündür günlük star hediyelerimde efsanevi geliyor arkadaşlar. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Ne geldi? Kostüm geldi arkadaşlar. Sihirli Şövalye Barley. Arkadaşlar 2 gündür efsanevi yazıyor. Ne oluyor? O bir de üstüne rozet verdi arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hazır verdim. Arkadaşlar efsanevi yazdı tekrardan. Allah Mary ve Lawrie geldi ama ona o yükü vermedim arkadaşlar. Allah arkadaşlar çok kötü. Sıkıştım arada yani.
Some drama, please.
Turbo, turbo time! Oha arkadaşlar. Kardeşime tek atar arkadaşlar. Kaç kardeşim diyoruz. Hadi dayanırsın. Gösterme kendini. Helal diyoruz. Allah bu nereden çıktı arkadaşlar? Arkadaş 11 yüktü ya. Çok yükü var. Allah arkadaşlar ya. Arkadaşlar küçücük alan kaldı, hala 4 takım nasıl olabildi ki orada? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. İki düşman yok edersek bir tane görevimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Başladık. İki tane yük var arkadaşlar, çok iyi.
Evet abi. Ay arkadaşlar hala 5 takım var. Hiçbir takım ölmemiş. Ben bir takım öldü arkadaşlar. Şu Pam'i öldürebilirsem kötü olur arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar bul geldi, bul geldi. Çok güçlü. Çok güçlü var arkadaşlar. Allah. Neyse arkadaşlar sonra ikinciyiz. Bir tane bir göre Allah bitmedi arkadaşlar. Bir savaşçı öldürmüşüz be. Arkadaşlar bu arada dün aşamalı modda oynuyordum. Gizemliyi bitirdim. Gizemli paket verdi. Onu bir açtım. Karakter geldi arkadaşlar. Pearl geldi. Pearl yani. Aman. Allah. Arkadaşlar. Allah ölüyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır arkadaşlar. Bir tanesi değdi sadece. Biri bitti ama öbürü var arkadaşlar. İki savaş kazanmamız gerekiyor. Yarın da büyük bir ihtimalle ya Pearl'ü 20 rütbe yapma videosu gelir ya da aşamalı modda aman işte kupalı kaçışta oynama gelir arkadaşlar. Kupalı kaçış olursa yarın kardeşimi alamam arkadaşlar.
Kardeşim öldü arkadaşlar. Allah arkadaşlar, Surge pusmuş ya. Kardeşimin üstüne hoplayacak arkadaşlar. Hoplayacak. Hopladı işte arkadaşlar. Biliyorum ya. Neyse arkadaşlar, Nita ile görevimiz bitti, onu değiştirelim. Eve ile oynayalım arkadaşlar.
Kids, follow mommy.
Hazır verdim arkadaşlar. Kardeşimin hazır vermesini bekliyorum arkadaşlar. Kulübe bir şey yazacakmış ama bakmayacağım arkadaşlar. Umurumda değil. Arkadaşlar şarjı azmış, o yüzden çıkmak zorunda kaldı. O zaman ben de tek başıma devam ederim arkadaşlar. 3 savaş kazanıp çıkarım arkadaşlar. <coughs>
Mommy needs to find a host.
Gaz geldi arkadaşlar yanıma. Arkadaş internetim çekmiyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar internetim çekse öldüreceğim ya.
How adorable!
Evet arkadaşlar, içine aldı ama öldüremedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kaçıyor ya.
Arkadaşlar ben buna kafayı taktım.
You're grounded! Aren't they lovely?
Allah arkadaşlar nasıl ya? Ama o da ölecek herhalde. Bilmiyorum, göremedim arkadaşlar. 3 savaş kazanırsam çıkarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Useful and mostly harmless.
Arkadaşlar internetim gitti. Arkadaşlar gidip geliyor ya.
You'd better start behaving!
Uf, öldürdüm arkadaşlar.
I don't want to say this twice.
Uf, bizim adam onu öldürdü arkadaşlar.
Wait till I tell the kids! Oh my, oh my!
Uf.
I don't want to I leave everything to the babies.
Allah arkadaşlar. Son anda bir tane şey değdi ya. Arkadaşlar öldüremem. Sorun yok arkadaşlar. İkisi de aynı anda bitebilir mi ki arkadaşlar? Birinde 24.000 hasar vermem gerekiyor. Öbüründe de bir savaş kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Öyle olursa çok güzel olur. Bir kutu daha açabiliriz belki.
Useful and mostly harmless.
Daim takım arkadaşımız da evet dedi bu arada.
I don't want to say this twice.
Aldım kaçtım arkadaşlar. Uf, ölüyordu arkadaşlar.
Oh my, oh my!
Allah öldüm arkadaşlar, ölüyordum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle
How do you like your eggs?
Uf, son anda bir Şimdi benim şeylerim yerlerini göstereceğim.
Life form.
Sen ölmüş. Arkadaşlar hoplarsa mahveder. Tam hoplamıştı, gelirken öldürdüm arkadaşlar. Ve görevin ikisi de bitmedi arkadaşlar. Öbürü 7000 hasarda kaldı. Neyse onu da bitirelim de öyle çıkalım arkadaşlar.
Useful and mostly harmless.
Arkadaşlar internet gidip geliyor.
Oh dear, now I have to use force.
Arkadaşlar bir ölmedi ya.
Don't make me go there.
Allah arkadaşlar çok iyi vurdu. Oha arkadaşlar. Dek gelir diye rastgele vurdu, o da dek geldi ya. Uf son anda çıktım arkadaşlar.
I gave you life, but really, you gave me. I leave everything.
Öldüremedik arkadaşlar. Neyse sorun yok. Ben hasarımı verdim sonuçta arkadaşlar.
Çıkış dedim. Ve arkadaşlar düşünsenize bir efsanevi daha veriyor. Ender, Ender, Ender ve Ender. Neyse sorun yok. Buradan bir tane daha doldu arkadaşlar. İkisini de alalım. Biri 100 kredi, güzel. Arkadaşlar düşünsenize bu star hediyeden de efsane yazıyor. Bastım Süper Ender. Bastım Süper Ender. Bastım Süper Ender. Bastım Süper Ender arkadaşlar. Süper Ender'de kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Videoma lütfen like atıp abone olma, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.